Merkez 4886.
4886 dinliyorum efendim.
Anlaşıldı. Heykel Yapı Kredi Bankası önü. Heykel Yapı Kredi Bankası önünde. İki tane şahıs. Şahıslardan birinci şahıs siyah montlu. Siyah montlu. Siyah pantolonlu. Ayrıca diğer şahıs üzerinde kırmızı eflatun renkler olan mont mevcut. Şahıslar maske ihlali yaparlar. Lütfen gereğini yapın lütfen.
4886 takip ettik efendim.
32 464 59 61 532 464 59 61. Çıkışa engel.
Merkez 4886 bu. Sol tarafınızda bulunan ticari 097 yanına bulunan şahıslar. Şu an maskeleri taktılar siz görünce.
4886 sondur efendim.
Merkez 4886.
886 Ertuğrul Meydanı dinliyorum efendim.
Anlaşıldı bu.
Geriden yapsana. Çok girme.
Onlar da zamanla yıkılır. Kişiler yıkılır. En basit şöyle düşün. Senin şu giydiğin pantolonu, benim giydiğim pantolonu yaklaşık 100 yıl önce kabul etmediler kadın üzerine. Doğru mu? Neden sonra
Böyle algı oluşturabilir
Görsel açıdan bir şey ifade etmez. Aşağısı daha iyi.
Hadi.
Kar yağışı başladı, haberim yok. Bak hemen bakıyorum.
Bakar mısın ne güzel ya. Ulubatlı Hasan Bulvarı üzeri çıkış engel. Onat Ecrin'e Siyah Muhabbet. Çerçeve Mahallesi Sanayi Caddesi üzeri yaya geçidine park şeklinde.
Doğrudur. Yengem Bu Coca-Cola.
Merkez 420 doğrudur.
Merkez 48-40.
840 merkez dinliyorum efendim.
Ahmet Vefik Paşa Tiyatro önü. Ahmet Vefik Paşa Tiyatro önünde siyah montlu, gri kot pantolonlu, siyah montlu, gri kot pantolonlu. Şu an telefonla görüşen şahıs. Maske ihlali yapar. Konu geleni yapalım tamam.
140 merkez takip ettik efendim.
Anlaşıldı bu. Çeşmenin bulunduğu alandan, Çeşmenin bulunduğu alandan Defakto mağazası bu. Kent Meydan. Osman Gazi Metro İstasyonu istikametine yürüyen pembe montlu, sırt çantalı, kot pantolonlu, siyah kot pantolonlu şahıs maske ihlali yapar. Konu geleni yapalım tamam.
74-64 anlaşıldı.
Merkez 74-64.
74-63 dinlemede.
Anlaşıldı bu sol tarafınızdan, sol tarafınızdan bu Osman Gazi Metro İstasyonu'na giden şapkalı, şapkalı, siyah giyimli. Elinde telefonla görüşen şahıs maske ihlali yapar. Konunun gereğini yapalım tamam. Şahıs ayrıca gözlüklü tamam.
74-64 anlaşıldı.
63. Merkez 74-63.
74-63 merkez dinlemede.
Anlaşıldı bu Osman Gazi Metro İstasyonu istikameti. Osman Gazi Metro İstasyonu istikameti. Piliç lokantasının yanı.
Buradan kesin normalde kalırsa.
Bu otelin önünde iki tane şahıs. Şahısların bir tanesi mavi montlu kot pantolonlu. Mavi montlu kot pantolonlu. Diğer şahıs siyah giyimli. Diğer şahıs siyah giyimli. Şahıslar maske ihlali ve sigara içiyorlar. Konu geleni yapalım tamam.
74-63 Osman Gazi metro istikameti olarak anlaşıldı tamam.
Doğrudur. Merkez 74-63.
74-63 dinliyorum efendim.
Şehreküstü metro çıkışı, Şehreküstü metro çıkışı sol tarafta bulunan banka önünde. Sol tarafta bulunan banka önünde. İki tane şahıs. Sosyal mesafe ihlali, ayrıca maske takmadıkları, maske takmıyor şahıslar gereğini yapalım tamam. Merkez 48-40. Anlaşıldı. Şu an otobüs duraklarında siyah giyimli, siyah giyimli, sırt çantalı bayan şahıs. Maske ihlali, konu gereğini yapalım tamam.